Havaların ısınmasıyla Şanlıurfalı vatandaşlar hangi önlemleri alır? Ama ne gibi önlemler alıyorsunuz?
Valla bol bol su içsinler ki ölmesinler.
<laughs> Yani dışarı çıkarken krem falan, güneş kremi falan, gözlük.
Hayır hayır, ben istemiyorum.
Hiçbir şey.
<laughs> Kafalarına bir photoshopma vursunlar, bol bol da sularını ellerine alsınlar.
Ama dışarı gezmiyorum ki. Otelde çalışayım, gece çalışayım ben. Gündüz dışarı çıkmayayım pek. Su alayım ben ama. Bir su.
Yüzünüze krem falan, gözlük falan.
Yok. Yok, öyle bir şey kullanmıyorum. Bir su alayım, soğuk su alayım yanıma.
Peki bu sıcaklarda tatile gitmeyi düşünüyor musunuz?
Zamanımız yok, gitme imkanımız yok.
Harran, harran ne demek? Sıcak manasında yani. Hara, ateş, sıcak. Urfa'nın 40-45, zaten 35-42'si 50-60'ı buluyor.
Hı hı.
Ya.
Yani dışarı çıkarken falan hiçbir önlem aldığınız yok mu? Krem falan, gözlük falan takmıyorsunuz.
Zaten biz güneşte doğarken yanmışız kızım. Nerede bu şeyi?
Ne gibi önlemler alıyorsunuz siz de?
Kızım, biz buranın çocuklarıyız. Biz alışkınız. Daha sıcağa alışkınız. Onun için herhangi bir şey almamıza gerek yok. Zaten vücudumuz şey yapmıyor, kabul etmiyor. Biz aynı anamızdan doğduğu gibi o şekilde devam ediyor. Herhangi bir krem veyahut parfüm falan gerekmiyor.
Güneşte.
He, dayanıyoruz. Dedim ya, biz eski toprak olduğumuz için şey değil yani, sıcaklık bunun 1,5 daha sıcak olsa, yani 55 derecede olsa benim için değişmiyor.
Suyumuzu yanımıza alıyoruz. <laughs> İnce giyiyoruz, şapka takıyoruz, bu kadar.
Çok terletecek kıyafetler giyilmemeli. Bol bol sıvı tüketilmeli.
Ne gibi önlemler alıyorsunuz? Dışarı çıkmadan önce.
Vallahi hiç önlem almıyoruz. Alışmışım.
Krem falan.
Yok, hiçbir şey. Doğal. Alışmışım.
Sıcak değil mi?
Sıcak. Sıcak alışmışız yani. Vücudumuz alışmış yani. Biz vallahi ekonomi durum elverişli değil ki çıkalım. Biz de istiyoruz çıkmaya ama ekonomik durum yok.
Şu merhamayı giyiyoruz, puşuyu giyiyoruz. Başımıza kalın puşu dediğimiz bizim yöremizin yeri. Ha, onun için yani kendi kendine önlemi alıyoruz. Bir de saat 3'ten 4'ten sonra dışarı çıkıyoruz. 12 ile 3 arası. İçeride, 3'ten sonra dışarıda. Bu sıcaklık hakkında, bu sıcaklık Allah'ın kıymetidir. Kışın burası normal olur, yazın da sıcaktır, normaldir yani.